Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Yeni bir yatay geçiş videosuyla karşınızdayım. iki bin yirmi üç bahar dönemi için yatay geçiş tarihlerini açıklayan üniversiteleri paylaşmaya devam ediyorum. Önceki videoda İstanbul Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi'nin tarihlerini paylaşmıştım. Bu üniversitelere geçmeyi düşünenler yukarıdaki karttan videoyu izleyebilirler. Bu videoda ise Erzurum Atatürk Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitelerinden bahsedeceğim. İlk olarak Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden bahsedelim. Atatürk Üniversitesi bahar döneminde M Y P ile yatay geçiş başvurularını dokuz on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında alacak arkadaşlar. Sonuçlar ise yirmi üç Ocak'ta ilan edilecek. Gano ile yani not ortalaması ile geçiş yapmayı düşünüyorsanız da başvurular otuz Ocak üç Şubat arasında alınarak sonuçlar on üç Şubat'ta açıklanacak. Bir diğer üniversitemiz Antalya Akdeniz Üniversitesi. Akdeniz Üniversitesi bahar döneminde M Y P ile alım yapmıyor arkadaşlar. M Y P ile geçmek isteyenler güz dönemini beklemek durumunda. Not ortalaması ile geçişte ise lisans programlarına geçiş imkanı yok. Sadece ön lisans öğrencileri geçiş başvurusu yapabilecek. Başvuru tarihleri yirmi üç Ocak üç Şubat olarak açıklandı. Sonuçlar ise on Şubat'ta ilan edilecek. Son olarak Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ne baktığımızda yatay geçiş başvurularının dokuz on sekiz Ocak tarihleri arasında alınacağını görüyoruz. Burada M Y P, Gano ya da lisans mı ön lisans mı bir bilgi yer almıyor şimdilik arkadaşlar. Bu bilgiler paylaşıldığında da tekrar duyuru yapacağım. Bu tarz tüm videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmanız yeterli. Ayrıca videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.